Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Türkiye'de bulunan yabancıların hayatlarını kolaylaştırabilmek için bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Bugün Türkiye'de doğmuş yabancı uyruklu çocuklar için izlenmesi gereken süreçten bahsedeceğim. Değerli izleyenler, örnek vermek gerekirse söz gelimi anne baba Azerbaycan vatandaşı olsun ve bu çiftin Türkiye'de bir çocukları dünyaya gelmiş olsun. Bu çiftin ilk yapmaları gereken şey çocukları için hastaneden doğum raporu ve sonrasında da otuz gün içerisinde konsolosluklarından doğum belgesi almak olacak. Bebeğiniz sizin yasal kalış sürenize bağlı olarak altı ay Türkiye'de kalabilir. Bu süre içerisinde çocuğunuza pasaport alırsanız doğum tarihinden başlamak üzere ikamet izni alabilirsiniz. Tabi anne ya da babadan en az birisinin Türkiye'de ikamet izni varsa. Birçok ülkenin konsoloslukları Türkiye'de doğan çocuklar için pasaport verirken bazıları vermiyor. Sadece seyahat belgesi veriyor. Çocuğunuza seyahat belgesiyle ikamet izni alamayacağınız için mutlaka ülkenize gidip pasaport almalısınız. Daha sonra da Türkiye'ye geldiğinizde çocuğunuza ikamet izni alabilirsiniz. Bu arada yabancı uyruklu anne babadan Türkiye'de doğan çocuklar Türk vatandaşı olamıyor. Çünkü Türkiye'de doğum yerine bağlı olarak vatandaşlık kazanılmıyor. Türkiye'de doğan çocuklarınıza ikamet izni alabilmek için danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Yakında farklı bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.